Arkadaşlar ikimizin videosunda güzel şeyler açın.
Gördüğünüz gibi.
Aynı şeyleri açın. Arkadaşlar annem geldi.
Merhaba arkadaşlar. Ege'nin annesi geldi. Ve birazdan da gidiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim annem de YouTuber olacak.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İkimize de aynı şeyler. İkimize de güzel şeyler.
Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Bir şey diyeceğim. Burada annem de YouTuber oluyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle adı bilinmeyen bir saklambaç oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar bu oyuna girmeyeceğiz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
bu arada neydi ona da saklambaç oyunu diyerseniz çıkar diye. Erdem de yanımızda şu an. Arkadaşlar birazdan oyun başlayacak bu arada.
Arkadaşlar ben de bir tane birkaç oyun oynuyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi onlar saklanacak, ben bulmaya çalışacağım.
Arkadaşlar
Bakalım arkadaşlar.
şu an
Arkadaşlar oynuyoruz şimdi, böyle kapıyı açtık.
biz
Kapıyı açtık.
birkaç oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ay, ne birkaç diye.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar
Birkaç işte birkaç oyuna giriyoruz. Bir anda kafam karıştı arkadaşlar.
bir şey diyeceğim. Görürseniz onları <laughs> arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar arkadaş.
Görürseniz haber verin. Yorumlarda yazın. Bu arada.
Arkadaşlar ben bu oyunda
Bu videoyu atacağım YouTube'a bu videoyu. Aqua diyerseniz çıkar benim videom. Zaten arkadaşlar.
arkadaşlar bu oyunu Ege ile ben çok iyi oynuyoruz. Eskiden de oynuyorduk biz bu oyunu. Çok güzel bir oyun. Siz de indirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar.
Sen neden kamera yapmadın hiç?
Çok kötü bir oyun o bak. Oynamayın, o oyun öyle bir kötü ki. Berbat.
Arkadaşlar Erdem yalan
Arkadaşlar şu an ekran giydi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Erdem yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar. Erdem çok kötü yalan söylüyor. Ona inanmayın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi video bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar çok güzel oyun.
Arkadaşlar Erdem'e bakmayın. Yalan söylüyor. Benim videom bitti. Bakacağım şimdi.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.